Tabii ki Arfen 20 yıllık bir firma. 3 fabrikası var Türkiye'de. Plastik, kauçuk, alüminyum üzerine üretim yapıyoruz. 3 tane tesisimiz var. 200'den fazla çalışan 20 bin metrekare kapalı alanda üretim yapıyoruz.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nedir? Müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Dediğim gibi üretimi yaptığımız için ham maddeden son kullanıcı ürününe kadar tüm kontroller bizde olduğu için diğer firmalardan ekstra olarak hızlı termin söyleyebilirim ve kaliteli ürün söyleyebilirim.
Fuar nasıl geçiyor? Standınıza ilgi nasıl?
Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor.
Peki TURAB Expo'yu diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum evet. Gerçekten yoğun ilgi var. Hem Arap ülkeleri olsun hem bazı Kuzey Afrika ülkeleri olsun. İlgi gayet güzel. Hoşuma gitti yani. Rica ederim.